Türk savunma sanayisi zırhlı kara aracındaki ihracat başarılarına bir yenisini ekledi. Kazakistan, yedi Mayıs Vatan Savunucuları Günü'nü başkent Astana'da görkemli bir askeri geçit töreniyle kutladı. Törene dört binden fazla asker, iki yüzün üzerinde askeri teçhizat ve silah ile altmıştan fazla askeri uçak ve helikopter katıldı. Kazakistan ordusunun envanterindeki Türk savunma sanayi devi OTOKAR tarafından üretilen zırhlı araçlar, törende ilk kez boy göstererek dikkatleri üzerine çekti. Törende sergilenen OTOKAR üretimi Cobra iki taktik tekerlekli zırhlı araçlar, Kazakçada heybetli ve korkutucu anlamına gelen Aibar dört çarpı dört ismiyle yer aldı. Kazakistan'ın zorlu coğrafi ve iklim koşullarına uygun olarak geliştirilen Arma sekiz çarpı sekiz zırhlı muharebe aracı ise yenilmez anlamına gelen Taimas sekiz çarpı sekiz adıyla tanıtıldı. Bu isimler, araçların Kazakistan ordusundaki önemini ve prestijini yansıtırken, Otokar'ın bölgeye özel çözümler sunma kabiliyetini de ortaya koydu. Kazakistan, Orta Asya'nın jeopolitik konumu ve geniş coğrafyası nedeniyle modern, dayanıklı ve çok yönlü zırhlı araçlara olan ihtiyacını karşılamak için uzun süredir uluslararası piyasaları araştırıyor. OTOKAR, yüksek hareket kabiliyeti, üstün balistik ve mayın koruması ile modüler platformlar sunan Cobra iki ve Arma gibi araçlarıyla Kazakistan'ın bu ihtiyacına yanıt veriyor. Daha önce envanterine kırk adet Cobra dört çarpı dört zırhlı aracı dahil eden Kazakistan, Otokar'ın sunduğu güvenilirlik ve performans nedeniyle Türk savunma sanayine olan ilgisini artırıyor. Kazakistan ordusu, iki bin yirmi bir yılında Otokar'ın Arma sekiz çarpı sekiz aracını test etti ve NATO standartlarına uygunluğu ile dikkat çeken bu araç, kapsamlı arazi ve performans testlerinde Kazak askeri yetkililerinden tam not aldı. Ayrıca, Otokar'ın Aselsan üretimi Nefer Kule sistemiyle entegre edilmiş Arma sekiz çarpı sekiz konfigürasyonu, Kazakistan'ın savunma ihtiyaçları için bir seçenek olarak sunuldu. Kazakistan'ın Otokar'dan zırhlı araç tedarikine yönelik planları, son yıllarda savunma sanayi alanında dikkat çeken bir konu. iki bin yirmi üç yılında Kazak basınından, Kazakistan Savunma Bakanlığı'nın OTOKAR ile sekiz yüz otuz dört adet Arma sekiz çarpı sekiz zırhlı muharebe aracı için yaklaşık dört virgül beş milyar dolar değerinde bir anlaşma yapmaya hazırlandığını iddia edildi. Bu anlaşma, Türk savunma sanayinin tek kalemde en büyük ihracatlarından biri olma potansiyeli taşıyor. Ancak, bu iddialara ilişkin resmi bir doğrulama henüz yapılmadı. Cobra iki zırhlı araçlar konusunda ise daha somut gelişmeler mevcut. iki bin yirmi dört yılında Kazakistan ordusunun Cobra iki araçlarını aktif olarak kullandığı kamuoyuna yansımıştı. Geçtiğimiz yıl yüz elli adet Cobra iki siparişi verildiği iddia edilmiş, ancak resmi bir açıklama gelmemişti. Daha yakın bir tarihte, Kazakistan ordu yetkilileri iki bin yirmi dört sonuna kadar kırk beş adet Cobra ikinin envantere alınacağını duyurdu.
Bu, Otokar'ın Kazakistan'a yönelik teslimatlarının devam ettiğini gösteriyor. Törende sergilenen Taimas sekiz çarpı sekiz, Otokar'ın Arma sekiz çarpı sekiz platformu temel alınarak Çinli Norinco ile işbirliği içinde geliştirildi. Bu araç, Kazakistan'ın yerel savunma sanayi kapasitesini artırma hedefiyle üretiliyor ve Otokar'ın uluslararası işbirliklerindeki esnekliğini ortaya koyuyor. Taimas sekiz çarpı sekizin tanıtımı, Kazakistan'ın zırhlı araç filosunu modernize etme çabasının bir parçası olarak değerlendiriliyor. Otokar'ın Cobra iki ve Arma sekiz çarpı sekiz zırhlı araçları, Kazakistan'ın savunma ihtiyaçlarına uygunluğu, yüksek performansı ve modüler yapısıyla öne çıkıyor. Kazakistan'ın OTOKAR ürünlerine olan ilgisi, sadece araçların teknik üstünlüğünden değil, aynı zamanda Otokar'ın bölgeye özel lojistik destek ve yerel üretim işbirlikleri sunma kabiliyetinden kaynaklanıyor. iki bin on bir yılında Kazakistan Engineering ile yapılan anlaşma kapsamında Cobra araçlarının lisanslı üretimi, bu işbirliğinin erken bir örneğiydi. Tedarik süresindeki belirsizliklere rağmen, Kazakistan'ın OTOKAR ile devam eden işbirliği, Türk savunma sanayinin Orta Asya'daki etkisini artırıyor. Cobra iki ve Arma sekiz çarpı sekiz gibi araçların Kazakistan ordusunun envanterinde aktif olarak yer alması, Otokar'ın uluslararası arenadaki güvenilirliğini pekiştiriyor. Önümüzdeki dönemde, özellikle Arma sekiz çarpı sekiz tedarikine ilişkin resmi açıklamalar ve Taimas sekiz çarpı sekiz projesinin ilerleyişi, bu işbirliğinin boyutlarını daha net bir şekilde ortaya koyacak. Kazakistan'ın Vatan Savunucuları Günü'nü OTOKAR zırhlı araçlarının sergilenmesi, hem Kazakistan'ın savunma kapasitesini güçlendirme kararlılığını, hem de Türk savunma sanayinin küresel ölçekteki başarısını bir kez daha gözler önüne serdi. Türk savunma sanayisi ve teknolojideki gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.